Şimdi Cumhuriyet Gazetesi çelişkili suçlama, Cumhuriyet Gazetesi'nin manşeti. Düşman hukuku dünün görüntüsü aslında seçilmişlerin kolundaki polislerdi. Sonra bir tarafta tedaviye, sağlık tedavisine, muayeneye götürüldüler. Diğer taraftan adliyeye çıkarıldılar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik 5. dalga operasyonunda polislerin bu şekilde seçilmişlerin koluna girmesi, böyle bir görüntü verilmesi muhalefeti kızdırdı, tepkisini çekti. Sadece muhalefetin mi tepkisini çekti? Hayır. Aynı zamanda AK Partililerin de tepkisini çeken bir gün ve fotoğraftı dün. Peki akşam saatlerinde ne oldu? Dünün fotoğrafı bu ise hemen bir büyütelim. Dünün fotoğrafını neden söz ediyoruz? Aslında bütün gazetelerin manşetinde var. İlk sayfasında ve konuşacağız elbette. Bir getirelim. Düşman hukuku, Cumhuriyet Gazetesi ve fotoğraf bu. Kamuoyuna yansıyan belediye başkanları ve belediye bürokratlarının sağlık kontrolüne götürülme görüntülerinin geçmiş yıllarda 1980 darbesi, KCK ve FETÖ operasyonlarında kullanılan yönteme benzemesi dikkat çekti. Ve bu düşman hukuku olarak da nitelendiriliyor Cumhuriyet Halk Partililer tarafından. Alalım şimdi bu fotoğrafı, aynı zamanda diğer gazetelerde de var demiştik. İşte Karar Gazetesi yer alıyor. Gazete Pencere, Gazete Pencere'de de bazı AKP'liler utandı, CHP çok kızdı deniliyor bu fotoğrafla ilgili. Bakın Sözcü gazetesine götüreyim sizlere bir de. İşte seçilmiş muhaliflerin iki kolunda birer polis. Bu dünün en çok konuşulan fotoğrafıydı. Ve ben şimdi sizlere dünün en çok konuşulan görüntüsünü aslında göstermek istiyorum. Dün mecliste meclis başkanlığı seçimi vardı. Numan Kurtulmuş da 3. turda yeniden başkan seçildi. Meclisin yeniden başkanı olarak seçildi Numan Kurtulmuş. Ve burada görüşmeler, oylama devam ederken kuliste kim karşılaştı? MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli işte bir tarafta grup toplantısına da yakın yerde meclis kulisinde oturuyordu ve o anda da CHP Genel Başkanı Özgür Özel, o da tam da oradan geçerken MHP lideri Bahçeli'nin yanına gitti. Bunu şimdi en baştan bir gösterelim mi? Ekranlara gelsin. Bu da dünün ve günün görüntüsüydü. Buyurun. Başarılar diledi Devlet Bahçeli. Sağ olun dedi Özgür Özel. Çok hareketlisiniz bu aralar. Takip ediyorum maşallah dedi. Özgür Özel ile Devlet Bahçeli'nin ellerinin buluştuğu yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu dünün görüntüsü, bugün konuşulacak çünkü akşam saatlerinde kayıtlara geçti. Diğer taraftan da siyaseti konuşturan o fotoğraf.
Seçilmişlerin kolundaki polisler, polis memurları 1980 darbesi mi ya da KCK operasyonu mu ya da FETÖ operasyonu mu? Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir fotoğraf bu eleştirilerine sebep olan fotoğraf ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonda 5. dalga yeni tutuklamalarla sonuçlandı akşam saatlerinde. 22 kişi tutuklandı. Belediye başkanı var, belediye başkan yardımcıları var. Eski bir milletvekili Aykut Erdoğdu da var tutuklananlar arasında.
5. dalga operasyonda gözaltına alınanlardan 22 kişi tutuklandı. Aralarında CHP eski milletvekili Aykut Erdoğdu, Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün, Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe, Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin ve Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar da var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve CHP'li ilçe belediyelerine yönelik operasyonların 5. dalgasında gözaltına alınan 36 kişi hem sağlık kontrolüne götürülürken hem de adliye sevkleri yapılırken polis kontrolünde uzun süre bekletildi. O sırada kameralar kayıttaydı. Etkin pişmanlık ifadelerinden yola çıkılarak gözaltına alınan belediye başkanları ve bürokratların bu görüntüleri tepki topladı.
Arkadaşlarımıza iftira atanı tanıyalım. Aziz İhsan Aktaş. 5 sayfalık ifadesi 2 gün sürmüş. Bir de kabul edilmeyen ifadesi var. Altına imza almadıkları ifadesi var.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü operasyonda hem emniyette hem de adliyede suç örgütü lideri olmak suçundan tutuklanan ve etkin pişmanlıktan faydalanan Aziz İhsan Aktaş'ın ifadelerinin sorulduğu isimlerden biri Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara rüşvetle suçlanıyor.
Ben 34 yaşında avcıların seçilmiş genç belediye başkanı olarak davet edilseydim ifade vermeye seve seve gelirdim. Bahsi geçen bu suçlarla ve isimlerle hiçbir alakam yoktur. Hukuka ve adalete inancım tamdır.
Bu iftiraları attırdıkları kişi Yargıtay'ın, Türk Hava Yolları'nın, devlet hava meydanlarının, 20'ye yakın şehrin devlet ya da şehir hastaneleri. Bütün ihaleleri bundan. Dönüp de bir tanesi soruşturulmuyor.
Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe'de Aktaş'ın ifadeleri nedeniyle alındı gözaltına. İhaleye fesat karıştırma ve rüşvet iddialarını reddetti.
Gazi Osman Paşa'da doğup büyüdüm. Hayatım boyunca ekmeğimi kazandım. Dişimle tırnağımla kazandığım parayı seçim kampanyamda harcadım. Yetmedi, eşimin altınlarını bozdurdum. Milletimizin teveccühüyle başkan seçildim. Kreş açtım, kent lokantası açtım. Çocuklara süt dağıttım.
Emeklilere destek verdim. Aktaş'ı tanımıyorum. Paraya da araç transferinde bulunmadım.
Hesap yapıyor. Bugün tutuklarsak Gazi Osman Paşa'da çoğunluk bizde, belediyeyi de ele geçiririz diye.
Aziz İhsan Aktaş'ın ifadeleriyle soruşturma ilk kez İstanbul dışına da taştı. İddialar Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'in eşi Celal Tekin'e de yöneltildi. Tekin husumetten kaynaklı dedi. Oya Tekin ise belediyenin en büyük alacaklısının Aziz İhsan Aktaş olduğunu, tehdit edildiğini öne sürdü.
Aziz İhsan Aktaş'ın hizmetini aksatması nedeniyle beni tehdit etmesi, tacize varan davranışları vardı. Şahıs belediyeye gidip gelmeler, adamlarını göndermeler ve aramalarla sürekli belediyemizi rahatsız etmekteydi.
Neden gözaltına alındınız efendim?
Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'e de iskan ve inşaat izinleri için villa, daire istemek ya da basketbol takımına bağış yapmaya zorlamak gibi suçlamalar yöneltildi. Akgün de suçlamaları reddetti.
30 yıldan beri ülkemde belediyecilik yapıyorum. Kamu hakkını bütün gücümle korudum ve korumaya devam ediyorum. Her türlü hesabı vermeye hazırım.
3 tane gizli tanığın ifadesiyle milletin onuruna, şerefine, haysiyetine, ailesine saldırmaya devam ediyor. Kanıt çıkar, kanıt yok. Ekrem Başkan'la ilgili 210 gündür didik didik ediyorsun. Atandığın günden beri tek bir şey yok.
CHP eski milletvekili Aykut Erdoğdu'ya ise etkin pişmanlıktan yararlanan Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı Ertan Yıldız'ın iddiaları soruldu. Erdoğdu husumet ve iftira diyerek kendini savundu. Savcılık işlemleri tamamlanan 36 kişiden mahkemeye sevk edilen 22'si tutuklandı. Tutuklananlar arasında eski CHP milletvekili Aykut Erdoğdu, CHP'li 5 belediye başkanı, başkan yardımcıları ve Ağaç AŞ Genel Müdürü Ali Sukas da var. 14 şüpheli hakkında ise adli kontrol kararı verildi.